Kaz Dağları'nın rüzgarı bin yıllık sırları taşlara fısıldıyordu. bin dokuz yüz otuzlarda Doktor Ayşe Demir, Truva'nın izini Kaz Dağları'nda aradı. Ayşe, köylülerden altın krater ve saklı hazineler hakkında efsaneler duydu. Kazılar, Truva mimarisine benzer eski bir antik şehre ulaştı. Şehrin merkezinde, insan eliyle açılmış devasa bir çukur keşfedildi. Çukurun dibinde, altın işlemeli kırık bir vazo parçası bulundu. Odanın duvarlarındaki semboller kadim bir dile aitti, gizemliydi. Semboller yıldız haritalarıydı. Şehir gökyüzünü gözlemleyen bir merkezdi. Altın krater, hazine değil, astronomik bir araçtı, şaşırtıcıydı. Şiddetli bir depremle oda sallandı, ekip canını kurtarmak için kaçtı. Deprem çukuru göçertti, krater sonsuza dek toprak altında kaldı. Kaz Dağları'nın sırları Ayşe'nin kalbinde yaşadı, gizem devam etti.